He, siz burada birleştiğiniz için dur bekle. Heh. Bekle bekle bekle. Tamam, şunu arttır bir tık. Tamam. Tamam oldu. Bu, bu düzenlenir bakın. Tak tak. Heh, çalışıyor. Şunu kır. Bak bak bak. Vur. Ben bu sistemi sonradan arkadaşlar daha iyi düzenleriz. Az siktir. Lan. Ben orayı nasıl koydum onu ya? Bakın arkadaşlar durun. Daha bitmedi. <clears throat> Böyle böyle arkadaşlar uzun uzun yerler yapabilirsiniz. Kendinize daha iyi taş kırma yerleri desem daha yeridir. Hmm, bu buna mı bağlı kaldı? Bak ben bu, bu sistemi arkadaşlar sizler için düzelteceğim. Sonrasında koy abi şunu şuraya. Bekle. Ver şunu. Tamam. Şu sisteme ver elektriği. Nerede bizim anahtarımız? Heh. Verdin mi elektriği? Tabela ne? Uyarı. Redstone çok hızlı çalışıyor. Çok hızlı çalışıyor. Ne yapayım? Bu bize uyarı mı geçtiler şimdi, ben anlamadım ki. Neyse, sistemin uyarısıdır bize, sıkıntı değil o. Şu araya da mı şundan koysam? Heh.
Arkadaşlar sistemimiz çalışıyor bazen, <laughs> bazen de böyle sapıtabiliyor. Redstone sistemi çok sıkıntı benim için ya. Ben yıllardır Minecraft oyuncusuyum. Bak burası çalışıyor. Tamam, burada sıkıntı yok baba. Burayı düzelt. Hatta önünde üç tane şey kaldı. Dert değil. Bak şimdi biz şuraya bir makine yapalım. Tamam mı? Makinemiz bizim bu değil mi? Bir dakika. Heh. Tamam. Buna elektrik vermeden önce buna giden tüm sistemde mesela şöyle bir şey koydum. Bunu elektrik verince ha, üçüne de gitti. Mesela bunun saniyesini arttırdım. Tık tık tık. Okey, güzel güzel. Hmm. Şunun da saniyesini arttıralım. Elektrik sonradan sinyalini verebilsin. Verebilsin. Konuşamadım. Aslında bu kısma çift jeneratör çaksak nasıl olur? Şş, ben nasıl yapmışım? Bu tarafa mı? Bakayım bir. Heh. Aynen, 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 aynen. Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. E, çift jeneratörlü sistem. Bak sonra bu buradan gelecek. Bu da buradan gelecek. Tamam, bunu da üçle. Hatta ikile ya, bu kadar çok sıkıntı. Heh. İkile. Şu sistemi, hatta bu sistem bak, bu sistem birde kalsın. Bu üçte mi? Aynen, bu üçte, bu birde kalsın. Birisi full sinyal versin. Algılayabildiği kadar algılasın. En azından, ama dur. Tabii bekle. Tamam. Bu tamam. Hop bir tane daha. Hop bir tane. Tamamdır. Şimdi buraya bu sistemi bağladık. Bağlamadan önce şu kısmı ben bir kırayım. Şu kısmı kır, şu kısmı kır. Şunu elektriği ver. Tamam bak, dolanacak diye umut ediyorum. Heh. Demek hızlı yapmayacağız. Tamam. Dakika şeyle yapacağız. İkinci jeneratörü de üçleyelim direkt. Buna da ver elektriği. Kır. Git oradan. De haydi oğlum geçin. Heh. Tamam. Buna ver elektriği. Buna ver elektriği. Direkt geçir. Direkt geçir. Direkt geçir geçir. Hadi bismillah.
Ben bu sisteme çalışacağım abi. Ama ben size şunu da göstereyim, <laughs> videoyu sonlandırayım. Ya anlamışsınızdır demek istediğimi. Bir piston zaten benim bildiğim sekiz bloğu aynı anda ileri itebiliyor diye biliyorum. En azından bir sayayım. Bak bir, dur şuradan mı? Ya bir dakika kafam karıştı. Şu git. Heh. Diğer pistonlardan anlaşılır arkadaşlar ne kadar ileri gitti. Bakın burada böyle şöyle ben en iyisi şunları ben bir kırayım. Bence biz bu sistemi birazcık daha geniş yapmamız diye düşünüyorum. Bir de ben bunu dener. Deneme yanılma yoluyla arkadaşlar hallederiz. O dert değil. Siz de öğrenmiş olursunuz. Geri çekil. O sistemi birazcık daha geniş yaparsak biz elektriği iyi algılayabilir benim açımdan. Ya ben şurayı kırmak istiyorum abi. Bu ne kadar gidecek? Onu rahatlıkla hesaplayabilmek için. <clears throat> Ha gayret. Evet. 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 Hop bir tane daha. Hop kilitlendi orası. Lan dur. Heh. Amma bitmez bir şeymiş ya. Ya bu nasıl olur? Bu dört beş arkadaşınızla oynarsınız arkadaşlar böyle. Onlar şuralara geçerler. Bir kişi burada ya da aslında sistemi kurduktan sonra sizler her türlü kasabilirsiniz yani bu sistemi. Hani ve çok güzel ya bence.
<clears throat> Hadi bir tane daha. Level yazalım. Is level. kırk üç mü? kırk iki. Hı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir piston on üç blok ileri götürüyormuş. Bu arada iki, üç demir çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on üç tane de kömür çıktı arkadaşlar böyle. Diğer hani kırık taş da var, normal taş da var. Böyle güzel bir sistem aslında bu ama bunu şurasını hallettiniz mi? Bir de bunun üstlüğü yapacaksınız böyle üç katlı falan. üç katlı böyle tık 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 diye işleyecek. Aslında yapılmayacak bir şey değil. Yapılabilir ama şu adayı bir düzenleyelim. Bu sistemi tekrardan bir göz atayım ben. Sonra devamında arkadaşlar yine yaptıktan sonra veya yapış esnasında Game Mode'da falan denerim ben kendi şeyde, e, solo'da. Orada bakarım, baktıktan sonra hallederiz.